Merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Serra, biz ne yapacağız şimdi?
Kedileri besleyeceğiz.
Kedilere mama getirdik. Biraz sonra mamayı kedilere vereceğiz değil mi Serra? Bakalım mı kedilere? Gel bakalım böyle. Gel gel gel. Ay kedicik. Serra bir tane de orada var. Gel kedicik, kaçma. Gel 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 gel.
Sonra mama vereceğim.
Evet. Söyle bakalım ne yapacağız kedilere? Konuş kediyle kızım.
Hadi gel buraya gel.
Kedicik, biz sana mama getirdik.
Gel sana da mama getirdik. Gel. Gel sen kedi.
Şimdi açalım mı Serra mamamızı? Al bakalım sen Serra. Aç.
Açamıyorum.
Beraber açalım. Tamam mı aşkım? Sonra da kedilere verelim. Tamam.
Ama ben açamıyorum.
Tamam, ben açarım şimdi. Bekle bakalım. Bak kedicik gördüm ama verdiğimizi geldi hemen değil mi?
<laughs> Ama sen veremiyorum.
Serra o ne kadar iştahlı yiyor değil mi Serra mamayı? Serra bizim getirdiğimiz mamayı çok sevdi. Bak yanında bir tane daha mama var, onu yemiyor değil mi? Afiyet olsun de bakalım kediciye.
Hiç olsun.
Serra gördün mü? Serra kedini.
Ben havuzun başına gidiyorum.
Serracığım bir gel şimdi bak bak kedi.
Onun da bak onun da karnı acıkmış.
Diğerlerini de çağır. Tam çağır onu da, pis pis miyav. Gel de bakalım. Bak bak bir tane daha geliyor orada. Serra çağır. Gel böyle, ayrılma sen buradan ama bak kedicik. Serra bak buraya kedinin yanına geç. Serra. Gel bakalım pis pis miyav. Serra sen gel böyle, çekilmesin senden gelsin. Bak. Miyav gel Serra. O da gel, sen benim yanıma gel Serracığım. Kapak koşuyor. Hadi koş bakalım yemeğini ye. Söyle bakalım ona. Serra sen önüne geçme. Önüne geçme. Serracığım o da şey yaptı biliyor musun?
Bak arkadaşım da gel.
Serra değişik geldi ona mama. Gördün mü? Kim izin vermedi?
Aa, bu kedi bizim arkadaş.
Mamanızı paylaşmalısınız da söyle bakalım.
Mamanı da bağlaşmamız gerekiyor. Bak öbür kedicik nasıl istiyor.
Evet, o da ben de yiyebilir miyim diyor değil mi Serra? Söyle bakalım, paylaşmak güzeldir de kedicikler mamanızı paylaşmalısınız.
Bak biri nasıl istiyor bu. Bak ağlayacak ama.
Serra yaklaşamıyor. Ne yapmalıyız şimdi? Ne dersin?
Oy. Hepimiz beraber. Ah geliyor benim yanıma geliyor. Bak. Bak benim yanıma.
Bana da bir tane mama ver diyor. Serra ne yapacağız biliyor musun? Bir tane daha mama alıp geleceğiz. Onu da.
Benim yanıma geldi.
Serra o susamış galiba. Su içmek istiyor. Çok güzel.
Ay benim yoksa Galiba benden galiba su istiyor değil mi?
Senden su mu istiyor? Serracığım orada onun suları var bak. Bak gördün mü, su koymuşlar. Bizim sitemizdekiler kedileri çok seviyor değil mi Serra? Gel bakalım şimdi başka kedi var mı? Serra baksana nasıl yiyor. Ne kadar iştahlı yiyor. Afiyet olsun demedin.
Afiyet olsun.
Biz sana tekrar mama getiririz.
Sana bir seni getiririz.
Evet. Serra kedilerin rengi nasıl? Rengi ne?
Siyah onun, ondaki kahverengi, onun da gezisi de siyah.
Onun nasıl?
Onun siyah ya. Onu sevelim.
Sevelim evet. Serra siyah kedi kocaman değil mi? Diğeri o kadar kocaman değil. Değil mi Serra?
Diğeri küçük.
Diğeri biraz daha küçük ama çok sevimli ikisi de değil mi?
Ama o da büyük. Ama sevelim gelsene.
İkisi.
Korkma.
İzin al bakalım, seni sevebilir miyim de. Söyle bakalım Serra. Kedicik seni sevebilir miyim? Söyle Serra, sor.
Gidecek. Gidecek. Sana bir gidecek. Ama hiçbir şey konuşmuyor.
Kediler konuşur mu peki? Kediler hisseder, konuşmaz. Serra bak bak bak, arkanda kim var?
Aa, yatmak istiyor. Okulu gelmiş.
Bence spor yapıyor galiba Serra.
Spor yapmak çok iyi. Anne spor yapmıyor.
Ne yapıyor peki?
Yatıyor.
Gerçekten mi?
Bak bilmiyor. Bak bu da duruyor bile. Benim yanıma geliyor galiba, o susamış.
Serracığım biraz sen geriye çekil. Su içsin. Serra çok sevimli kedi. Bunu da yakından çekelim.
Onun yavrusu ama bu da annesi şu an.
Serra kocaman kedi mamaları bitirdi ve küçük kediye bırakmadı. Biz ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi arkadaşlara bay bay de gidip tekrar mama alalım. Bu küçük kedi yiyemedi bizim getirdiğimiz mamadan biliyor musun? Dev obur, iri kedi yedi, kocaman kedi yedi biliyor musun? Bak karnı şiş, kaçtı şimdi. Sen şimdi bu kedi küçük kediciye söyle, biz şimdi sana mama getireceğiz de.
Bak şimdi sana mama getireceğiz. Evet, kedi yarışan. Şimdi sana getireceğiz de.
Evet.
Şimdi evde sen, şimdi artık mamamız kalmadı.
Tamam şimdi
Ben gideyim.
alacağız. Şimdi gel kediyle beraber arkadaşlara bay bay yap kedinin yanında. Oraya geç.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Kedi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biz kedilerle oyun oynayacağız.
Oynadık. Daha doğrusu kedileri besledik.
Evet. Hadi şimdi havuzun kenarına gidelim.
Evet, görüşmek üzere.
Bye bye.